One, two, three, four.
Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gün hazırlığı yapıyoruz ve şimdi sarmamın içiyle vloguma başlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanlarımı ince ince doğradım ve tencereme aldım. Azıcık yağ ile birlikte kavuruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kavrulan soğanımın üstüne domates salçası, tatlı biber ve acı biber salçamı kattım. Şimdi onları iyice kavuruyorum. Şimdi de güzelce kavurduğum salçamın üstüne pirinçlerimi ekliyorum. Benim pirinçlerim göz kararı. Bu yüzden ölçü veremiyorum. Sizler de göz kararı yapabilirsiniz. Şimdi güzelce kavuralım ve daha sonra görüşelim. Salçamı güzelce yedirdikten sonra şimdi üstüne biraz su ekliyorum. Şimdi pirinçlerimin üstüne gelecek kadar azıcık su koyup onları demlemeye bırakıyorum. Bence böyle sarmanın içi daha güzel oluyor. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz ben de incelerim. Şimdi üstüne tuz döküyorum ve birazdan da nanesini döküp iyicene demlemeye bırakacağım. Şimdi nanesini atıp karıştırmaya başlıyorum. Sizler de sarmanın içine benim gibi nane mi koyuyorsunuz yoksa maydanoz falan mı koyuyorsunuz? Bunu çok merak ediyorum. Çoğu kişi maydanozlu yapıyor ama nane çok yakıştığını düşünüyorum. Böyle yaptım. İnşallah güzel olur. Misafirlerim de beğenir.
Şimdi yapraklarımın içine koyuyorum ve sarmaya başlıyorum.
Evet gördüm. Aslında böyle mi koyarsan böyle gider.
E'yi anlamamız lazım. Yani milim hiç, santim hiç anlamam. Kesinlikle haklısın.
Kadınlar mücadelesinde fark üç. Sude Nisa'ya karşı. Hazır. Sude Nisa mücadelesi başladı. Nisa bu turda oyuna dahil oldu. Bakalım sayı alarak farkı düşürecek mi? Sude kazanırsa dokunulmazlıkta fark erken açılacak. Haydi Sude! Süratle yüzüyorlar. Nisa çıktı. Sude çıktı. Nisa önde. Haydi Nisa! Nisa. Nisa devam ediyor. Engele geldi. Sude de geldi şimdi. Bakalım farkı engelde kapanacak mı? Nisa mekanizmaya ulaştı ve çevirmeye başladı.
Evet arkadaşlar, ben bir yandan sarma sararken anneme de dedim ki, anne dedim, YouTube'daki arkadaşlarımız için de lütfen videoyu çekerek yapar mısın dedim. O da tabii ki kızım dedi. Ee, ben şimdi size malzemeleri söyleyeyim. Annem burada pek konuşmak istemiyor. O yüzden saygı duyuyorum. Şimdi ben size mantar kurabiyesi, mantar kurabiyesi yapıyoruz. Mantar kurabiyesinin malzemelerini söylüyorum. Biz bir paket margarin kullandık. iki yüz elli gram. iki adet yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, dört yüz gram mısır nişastası, neredeyse iki su bardağı kadar. Ee, bir buçuk çay bardağı kadar da un kullandık. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya koyduk. Böyle. Ee, şimdi annem bunu güzelce yoğursun ve ben de sarmamı bitireyim. Annem hamurunu topluyorken ben de sarmamı bitirdim. Şimdi sizlere sarmamı göstereyim. Arkadaşlar burada çektiğim videoda bir sorun oluştu. Şimdi size fotoğrafını gösteriyorum. Şimdi annem devam ediyor. Güzelce zaten sonuna geldi sayılır. İyicene toplasın. Daha sonra yuvarlarken görüşürüz.
Annem yuvarlarken e, çekmeyi unuttum. O yüzden şimdi size süslerken çekiyorum. Ve kurabiyelerimiz böyle oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar e, bakış açısından dolayı şu an size dış ses olarak konuşuyorum. E, şu an biz size nasıl ne yaptığımızı anlatayım isterseniz. E, bir tane yufkayı sekiz parçaya böldük. Yarısını ıspanaklı yapıyoruz gördüğünüz gibi. Yarısını da peynirli. Böyle. Arkadaşlar burada normal bir e, muhallebi yaptığım için tarif vermiyorum. E, zaten anlaşılıyor, herkes de biliyordur diye. Topaklanmaması için hızlıca karıştırıyorum. Şu an sizi hızlandırmaya aldım. Şimdi kedi dillerimi sırasıyla diziyorum ve sizi hızlandırmaya alıyorum.
İlk sıramı bitirdim. Şimdi ikinci sırama geçiyorum. Hepsini dizdim ve şimdi muhallebimizi dökelim. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebimi dizip düz bir şekil yaptım. Şimdi orman meyveli sosumu hazırlıyorum. Sosumu döktüm. Şimdi süslemeye. Süslemem hazır. Sofram hazır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi misafirlerimi bekliyorum. Bazı misafirlerimiz gitti. Şimdi Ebru ablam ve Cennet ablamla birlikte kahve içiyoruz.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, biz kahvelerimizi içtik, biraz daha oturduk. Sonra e, ablalarım kalktılar. E, sonra ortalığı topladım. Şimdi işte salıncakta sallanıyorum terasta. Size güzel bir manzarayla kapatmak istiyorum. O yüzden bir dahaki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.